Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kabak tatlısı. Kabak tatlısını sizlere ölçülü olarak yapacağım. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Bir adet kabağım var. Kabağımın yarısını tatlımda, geriye kalan yarısını ise daha sonra çorbamda kullanacağım. Arkadaşlar, kabağımı ikiye böldüm. Hemen doğramakla başlıyoruz. Kabağınızı doğradığınız zaman şöyle çizgili bölümden kestiğiniz zaman sizlere kolaylık sağlayacaktır. Kabaklarımı dilimleyip ve soydum. Şöyle sizlere göstereyim hemen. Yaklaşık 1,5 kilogram kabak kullandım. Hemen tencereme diziyorum. Üzerine 2 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekeri ilave ettikten sonra kapağını kapatıp 3 saat boyunca bekliyoruz. 3 saatin sonunda hemen sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunu salmış. Sizlere gösterdikten sonra üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum. Suyunu ilave ettikten sonra ocağıma alıp kaynayana kadar kapağı kapalı olacak. Kaynadıktan sonra kapağını yarım yapmalısınız. Yoksa taşma olabilir. 40 dakika boyunca kaynayacak. Arkadaşlar, kabağın cinsinden farklılık gösterebilir. Şöyle benim kabağım oldu. Çatal testi yapacağım. Şöyle çatalımı batırıyorum. Görüyorsunuz, yumuşacık olmuş. Hemen altını kapatacağım şimdi. Altını kapattım. 1-2 dakika dinlendikten sonra hemen servis tabağıma alıyorum. Pişen kabaklarımı servis tabağıma hemen alıyorum. Kalan şerbetini de üzerine kepçe yardımıyla ilave ediyorum. Evet, tatlımızın son aşamasına geldik. Üzerine fındık ilave ediyorum. Siz dilerseniz üzerine ceviz de ilave edebilirsiniz. Ben fındık kullandım. Servis aşamasında bir diğer alternatif ise tahin. Tahinli seveniniz varsa tahin de kullanabilir.
Evet, tatlımız hazır. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.